Vay canına, ne kadar lezzetli. Çikolataya bayılırım. Miley, sen ne yapıyorsun? Ben de en sevdiğim Hubba Bubba sakızımı yiyorum. Sakız çok lezzetli. Bir dakika Sophie, sen ne yapıyorsun? Aa, ben de her şey kontrol altında. Sadece daha fazla KitKat yemeye karar verdim. Neredeyiz biz? Bu meydan okuma bubblegum karşı çikolatalı yemek. Vay canına, Sophie'de Milka'dan çikolata bombası var. İnanılmaz görünüyor. Peki Miley'de ne var? Vay canına, bu acı sakız. Ah, sıcak olacak. Aslında denemekten korkuyorum. Ah, tamamdır, küçücük bir dilim alacağım. Ham. Hmm, ilginç, boşuna korkmuşum. Hiç de acı değil. Daha fazlasını denemek istiyorum. Üst üste koyacağım sakızları ve böyle kolay olacak. Hmm, ne kadar lezzetli. Aa, hayır, sanırım acele etmişim. Çok acı. Sophie, yardım et. Vay canına, ne ateş ama daha dikkatli olmalıydın. Neden yedin bu kadar? Oh, geçti sanki. Molly, sanırım bombanın fitilini ateşe verdin. Onu söndürmeliyiz. Patlamadan önce yapmalıyız. Hadi yakala, sen bunu yaktın. Daha neler? Aa, bu senin bomban. Hayır Molly, patlayacak şimdi. Ha, geç kaldık. Ne? Patlama nerede? Ee, çok garip. Ama gerçekten de yanmıyor. Ah, tamam, neyse geçti. Ay! Ah, işte o. Vay canına, baksana. Çikolata içinde olduk. Çok havalı. Aynen öyle. Bu en lezzetli patlamaydı. Çikolata bu arada çok lezzetli. Aynen öyle. Ben de istiyorum tadına bakmak. Hmm, bayıldım. Evet, böyle çikolata patlamayı severim. Aynen öyle. Gerçekten nefis. Vay canına, yeni tatlılar. Ne kadar güzel görünüyor. Hadi bakalım. Mahallede sakızlı cipsler var ve Sophie'de çikolatalı cipsler. Baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor. Ve tadı daha da iyi. Hmm, duramıyorum resmen. Daha fazlasını ve daha fazlasını istiyorum. Nasıl yani, bitti mi? Neden bu kadar çabuk? Hmm, orada bir şey görüyorum. Biliyor musun ne var Chips? Şimdi seni oradan çıkaracağım. Bir saniye. Şimdi bu iş başlıyor. Of ya, ne inatçı bir Chips. Hadi ama çık oradan. Aa, ulaşmam gerekiyor. Hadi.
Hmm. Sanki yeni fikirlere ihtiyacım var mı biliyorum. Sadece onu üfleyeceğim. Aa, başardım ama bir sorun var sanki. Sophie, bu ne böyle? Daha dikkatli olabilir miydin? Özür dilerim Mali. Şimdi onu çıkaracağım. İşte böyle. Aa, nasıl bir iz kaldı? Ama cipsimi çıkardım. Ha, harika. Of tamam. Unuttum. Neyse şimdi nefis şey yeme sırası bende. Burada böyle sakız tadında cipsim var ve onu nasıl çıkaracağımı biliyorum. İşte böyle şişe taktım. İşte her şeyi çıkardım. Hiçbir şey kalmadı. Ne kadar lezzetli. Ve bu aradan bundan baloncuk şişirebilirim. Ay patladı. Ama neyse şimdi her şeyi yiyebilirim ve kocaman baloncuğum olacak. Sophie bak. Görüyorum görüyorum ama bence o çok büyük. Ay vay be, nereye gitti? Ah Sophie bize geliyor. Ay, kendimi kurtarmalıyım. Dikkat et. Oh, bu benim en sevdiğim şemsiyemdi ama. Aynen öyle Mali. Bu çok iyiydi. Sakız göründüğü kadar zararsız değil. Hadi devam edelim. Vay canına. İşte yeni yemekler geldi ve Sophie Nutella şırıngası aldı ve bir sürü var orada resmen. Ama Mali'de birkaç kavanoz sakız karameli var. Harika. Hadi deneyelim. Vay canına. İçinde böyle kocaman sakızlar var. Hmm, çiğneme kristalleri inanılmaz. Daha fazlasını istiyorum. Ah, bununla işim bitti. Sıradaki. Ve şimdi ise baloncuk şişirme zamanı. Uf ya kahretsin. Hmm, hmm. Sophie yardım et. Tamam şimdi böyle çekiyorum. Biraz kaldı. Aa. Ee, yani sorun çözüldü bence. Neyse şimdi benim sıram ve daha doğrusu bu kocaman Nutella porsiyonu zamanı geldi. Çabucak yiyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli. Hey, neden çıkmıyor? Hadi ama böyle işler yürümez. Bu çikolataya ihtiyacım var. Onu böyle daha sert basmalıyım. Hayır, abarttım. Ay. Of ya, nasıl oldu böyle? Çikolata yedim diyor. Vay canına Sophie, çok komiksin.
Ve işte yeni ve ilginç tatlılar. Hadi bakalım Mali'de ne var? Küçük burgerler. Ve peki Sophie'de ne var? Vay canına, gözlerime inanmıyorum. Çikolatalı küp ve Rubik'in bu arada harika. Vay canına, ama bu Rubik küpünü böyle toparlayabilirim. Hadi deneyelim. Aslında daha önce hiç yapmamıştım. Tamam, böyle çevirelim. Böyle de çevirelim. Aa, her renkler böyle bir yerde durmalı. Çok kulağa basit geliyor ama aslında zor bir iş. Belki böyle yapmalıyımdır. Hayır, olmuyor. Tamam, o zaman buraya. Ya ne oluyor? Sophie, gerçekten Rubik küpünü toparlayamıyor musun? Bak Miley, nasıl yapabilirim? Evet, tüm bonibonlar düştü. Ve şimdi ise onu toparlayabilirim. Sadece birkaç saniye ver bana. Bu taraftan maviler. Bu taraftan sarı. Evet, işte söylemiştim. Ben gerçekten dahiyim. Neden böyle çeviriyorum? Sadece böyle kolayca yapabilirim. Ve şimdi ise en ilginç an. Hmm, tadına bakmak. Ah, ne kadar iştah açıcı. Ve son dilim hazır. Şimdi ise sen. Tamamdır. Ben de burgerimin tadına bakacağım. Baksanıza, süper görünüyorlar. Küçücükler, yumuşak. Ve çok tatlı. Harika. Acaba baloncuklar nasıl olacak? Çok havalı ama büyük olanını şişirmeyeceğim. Yoksa patlayacak. Gelin burası sevimli burgerlerim. Şimdi sizi bir kere de yiyeceğim. Neden bana daha önce sakız burgerlerim var olduğunu kimse söylememişti. Onları hep yerdim. Sonuncusu kaldı. Ve bu arada tabii ki baloncuk şişirmeliyim. Tamamdır. Vay canına. Buna baksana. Oh, onu yakalamam gerekiyor. Yoksa çok hızlandı. Oh, geçti. Oh hayır. Mahalle sakızın içindeyim. Nasıl da iğrenç. Aa, dikkat et söylemiştim. Videomuz sona erdi. Yeni komik videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz ve yorumlarda yaz. Sakızı mı seviyorsun, çikolatayı mı? Güle güle.